Selam canlar. <laughs> Selam canlar ne ya? Selamlar herkese diye giriyordum sürekli, dedim ki bu sefer farklılık olsun dedim. Her neyse, selamlar. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? İyi, iyi değilseniz de iyi olun. Umarım iyisinizdir yani. Bugün madem dedik bir seriyi başlattık. E bari ikinci filmi çekeyim. Başlıktan da gördüğünüz gibi Scream ikiyi inceleyeceğiz. Aslında bu videoyu aynı birinci filmdeki yaptığım gibi kamera karşısına geçip anlatmayı düşünüyordum. Ancak yani bu sefer de böyle olsun dedim. Sürekli de aynı çekim tekniklerini kullanmayayım. Hani size de farklılık olsun, sürekli aynı şeyleri izlemeyin diye. Bunun kesinlikle alnımda çıkan kocaman <laughs> sivilceyle bir alakası yok. Evet, ben çok uzatmadan incelemeye geçeyim. Şimdi ilk incelemede videoyu böyle spoilersız spoilerlı diye ayırmadım. Direkt spoilerlı bir inceleme yaptım. Bu incelemede spoilersız ve spoilerlı olarak iki bölümde inceleyeceğim. Tabii ki ilk başta spoilersız başlayacağım. Şöyle genel bilgiler, benim film hakkındaki düşüncelerim falan filan, önerir miyim önermez miyim tarzı şeyler. Spoilerlı inceleme yapacağımda da zaten söyleyeceğim, detaylarına ineceğim. Şimdi serimizin ilk filmi doksan altı senesinde çıkmıştı. Bu film bir sene sonra doksan yedi senesinde vizyona giriyor. Ancak filmin kurgusunda arada iki sene var. Yani filmin gerçek çıkış tarihleri arasında bir sene var. İlk filmden bir sene sonra vizyona giriyor dediğim gibi. Ancak filmin kurgusu içerisinde ilk film bin dokuz yüz doksan altı senesinde geçerken bu film doksan sekiz senesinde geçiyor. Yani ilk filmde yaşanan olaylardan iki sene sonrasını anlatıyor. Devamı niteliğinde. Bu film ilk filmdeki açılış sahnesi geleneğini sürdürmeye devam ediyor. Burada da bir açılış sahnemiz var ve bundan sonraki bütün filmlerde bir açılış sahnemiz var klasik olarak. E, bu filmin açılış sahnesini ben açıkçası beğeniyorum. Tabii şu an spoilersız bir inceleme yaptığım için detayına girmeyeceğim ama ileride tabii ki bunların hepsinin detayını konuşacağız. Gelişmesini çok beğeniyorum. Bir tek finalini pek beğenmiyorum bu filmin ama genel olarak baktığımızda çok da kötü bir film değil. İlk filmin devamlılığını güzel sağladığını düşünüyorum. Dediğim gibi bu filmin benim tek beğenmediğim yanı finali. Finali dışına gayet izlenebilir bir film. Yine ilk filmde olduğu gibi bu filmi de Wes Craven yönetiyor. Yani spoilersız üstüne daha fazla konuşabileceğim bir şey yok çünkü yani ne desem spoiler olacak. Bu öyle bir, hani biliyorsunuz katil kim tarzında bir seri olduğu için yani <laughs> mecburen spoiler girmek zorundayım artık. Ama şunu söyleyebilirim spoiler'a geçmeden önce. Önerir misin derseniz onu şimdiden söyleyeyim. İlk film izlediyseniz ve seriyi devam ettirmek istiyorsanız tabii ki izleyin. Ama eğer ilk filmi beğenmediyseniz, ya ilk film aşırı hoşuma gitmedi diyorsanız bunu da aşırı beğeneceğinizi zannetmiyorum. Ama ilk film hoşunuza gittiyse bu da gidecektir. Hatta bence altı filmi de seyredin, yani bir şey kaybetmezsiniz zamanınız varsa. Spoilerlı detaylı incelemeye geçecek olursak e, bu filmin açılış sahnesini ben beğeniyorum. Sinemada geçiyor. Açılış sahnesinde tanımadığımız bir çifti görüyoruz işte, Phil ve Maureen isimli Sydney'nin okuduğu üniversiteden iki tane kolej arkadaşı yani bunlar. Sinemaya gidiyorlar ve burada şöyle bir şey görüyoruz. Step adında bir filmin vizyona girdiğini görüyoruz. Burada benim ilk filmde dediğim gibi filmin kendine gönderme yapma mevzusu devam ediyor ve şöyle bir alt başlık da açayım. E, bu kendine gönderme yapma mevzusunu ben film Olarak, yani terimsel olarak ismini bilmiyordum. Buna meta film deniyormuş bu arada. Meta sineması yani. Kendi filmi olduğunun farkında olma ve kendine gönderme yapma durumuna aynı zamanda meta sineması da deniyormuş. Öğrenin, kültürlenin. E, bilmediğiniz arkadaşınıza da söyleyin, beni izlesin. <laughs> Ne alakaysa. Her neyse. Film meta olmaya devam ediyor ve direkt açılış sahnesinde buna başlamış. Yani e, biliyorsunuz ilk filmde yaşanan olayları Gale Weathers e, kitap haline getirmiş, kurgulaştırmış bu olayı. Bunun üstüne de film çekilmiş. Yani aslında ikinci filmin açılışında birinci filmin açılış sahnesini de izliyoruz denebilir. Böyle güzel bir durum hala devam ediyor. Serinin zaten neredeyse her filminde bu meta durumu var. Burada daha da artıyor yani. Daha açılış sahnesinden bildiğin çığlığın içinde çığlık izliyoruz yani. Kurgu olan çığlığın içerisindeki ilk filmin kurgusu olan Stab filmi izleniyor gibi bir durum oluyor. Bilmiyorum, bu, bunlar benim gerçekten çok hoşuma giden detaylar yani. Şimdi burada Maureen dediğimiz siyahi karakter sürekli şeylerden bahsediyor böyle. Ben bu filmi izlemek istemiyorum. İşte sürekli aptal bir sarışın beyaz kız oluyor. Katil onu kovalıyor. Yok ayağa takılıyor, düşüyor. Saçma salak klişeler diyor. Dalga geçiyor. İzlemek istemiyor aslında. Hatta izlerken de hayır hayır oraya gitme, ne yapıyorsun, gerizekalı mısın falan filan diyor.
No, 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 don't do that. Move, move, go.
Yani kısaca karakterin ölmesinin sebebinin karakterin geri zekalı olmasından kaynaklı olduğunu, bu beyaz kızların sürekli mal olduğundan falan bahsedip işin sonunda sinemada kendisinin öldürülmesi de güzel bir ironi. Daha açılış sahnesinde böyle bir ironiyle başlaması da güzel. Öyle güzel bir açılış sahnesine sahip. Dediğim gibi filmin zaten girişini beğeniyorum. Gelişmelere gelecek olursak işte devamında e, Sidney'nin mesela ilk yaşanan olaylardan sonra birkaç önlem aldığını görüyoruz. Mesela Sidney'i bilinmeyen bir numara arıyor. Orada kimin aradığı gözüküyor. Böyle düzenek müzenek kurmuş, kimin aradığını gösteren önlemler almış. Bunlar güzel detaylar yani ilk filmin travmasını hala yaşadığını gösteren detaylar.
Hello.
Hello, Sydney.
Yes.
What's your favorite scary movie?
Who is this?
You tell me.
Corey Gillis, five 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 oh one seven six. Hot flash, Corey. Crank.
Maureen ve Phil karakterlerinin sinemada öldürülme haberi yayıldıktan sonra tabii ki Sidney ve çevresi bir işkillenmiyor değil. Hani acaba geri mi döndüler, bu olayın bizle bir alakası var mı falan diye normal olarak bir tedirginliğe falan giriyorlar. Tabii bizim meşhur Gale Weathers'ımız da <laughs> bu olaylardan yararlanmak için kampüse geliyor. Hatta işleri bir tık daha fazla abartıp e, Sidney'nin annesi olan Maureen Prescott'ın ölümünden sorumlu olduğu düşünülen kişi olan Cotton Weary karakterini de bildiğin Sidney'nin yanına getiriyor. Alın bir röportaj yapın falan diye. Gerçekten çok canice bir şey bu yani. Gale'a buradan e, diyorum ne yapıyorsun ablam yani, biraz sakin yani. E, ve biz bu sayede Cotton Weary diye yeni bir karakterle tanışıyoruz. Yani Sidney'nin annesinin ölümünden sorumlu olduğu zannedilen kişi. Zannedilen diyorum çünkü zaten filmi izlediyseniz Asıl kişinin bu olmadığı da ortaya çıkıyor. Ki zaten ilk filmden bunu Billy Loomis ve Stu Macher'ın yaptığını da zaten biliyoruz yani. Sidney ve Gale arasındaki atışmalar devam ediyor. Bir yandan Dewey ve Gale arasındaki aşk bir tık daha böyle büyüyor. Onların ilişki aşırı tatlı ya. Onlar yani gerçekten bütün film serisindeki en tatlı ilişki falan olabilir yani. Ben onların sahnelerini izlerken hoşnut oluyorum yani, öyle söyleyeyim. Her neyse biz işte olayları anlamaya çalıştıkça ilk filmden sonra neler oldu, cart curt falan filan derken tabii ki normal bir slasher filminde olduğu gibi yavaş yavaş bu filmdeki Ghostface'imiz ya da Ghostface'lerimiz, artık onu da <laughs> filmin sonunda öğreniyoruz. Yavaş yavaş öldürmelerini gerçekleştiriyorlar. İşte Sissy adında sarışın bir kızı görüyoruz falan. Onun ölümünü görüyoruz. Burada film e, bizim aslında aklımızla oynamaya çalışıyor. Çünkü biz hani ilk filmde ana katilin Sidney'nin direkt erkek arkadaşı olduğunu bildiğimiz için bu filmde de kendisi yeni bir erkek arkadaş yapmış. Direkt ondan şüpheleniyoruz. Hani ilk filmde Billy'ydi. Bu filmde acaba Derek karakteri olabilir mi? Ki filmde özellikle e, bazı sahnelerde Derek'e çok yakın çekimler yapıyor. Böyle onun şüpheli olduğunu izleyiciye yutturmaya çalışıyor, göstermeye çalışıyor. Bak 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 bundan şüphelen falan filan gibisinden. İzleyiciye bunu hissettirmeye çalışıyor. Yani biraz izleyicinin işte asıl katilden uzaklaşmasını sağlamaya çalışıyor. Ve aslında bunu da başarıyor çünkü ben yorumlara falan filan baktığımda çoğu kişi ikinci katilin Mickey ile beraber Derek olduğunu da zannetmiş. Nancy Loomis'i çoğu kişi beklemiyormuş. Açıkçası ben de beklemiyordum Nancy Loomis çıkmasını ama Derek olduğunu da düşünmüyordum. Çünkü ben sürekli şunu dedim ya, İlk filmde yaptığın şeyi bu filmde de yaparsan saçma olur. Yani ilk filmde erkek arkadaş yaptın, bu filmde de erkek arkadaşı olmaz demiştim izlerken. Hani şüphelenmedim mi? Tabii ki şüphelendim Derek'ten. Ama belliydi olmayacağı. Aynı şeyi adam niye yapsın? Küfür yer yani. Kardeşim sen bizle <laughs> taşak mı geçiyorsun derler adama yani. Biz izleyici olarak katilin kim olduğunu bulmaya çalışırken tabii ki kurgusal olarak filmin içinde de bazı karakterler bu konuyu tartışıyor. Mesela Randy ve Dewey bir sahnede böyle sürekli diyorlar acaba kim katil olabilir? Ve Randy ilk filmde yaptığı gibi bu filmde de korku filminin ince detaylarını açıklamaya devam ediyor. Hani ilk filmde demiştim ya seks yoktur, cart yoktur, cürt yoktur diye açıklıyordu. Bu filmde de şunu diyor. Devam filminin yani sequel adını verdiğimiz filmlerin de belli başlı kuralları vardır diyor. İlk filmdeki o meta olayını burada da Randy üzerinden çok güzel devam ettiriyorlar. Hatta o sahneyi koyayım ben şimdi.
Someone's out to make a sequel. You know, cash in on all the movie murder hoopla. So it's our job to observe the rules of the sequel. Number one, the body count is always bigger. Number two, the death scenes are always much more elaborate. More blood, more gore. Carnage, candy. Your core audience just expects it.
Şimdi filmin ortalarına doğru beni en şaşırtan noktalardan bir tanesi Randy'nin ölmesi oldu. Ben gerçekten Randy karakterini ikinci filmde bu kadar hızlı bir şekilde harcayacaklarını hiç düşünmüyordum ve keşke harcamasalardı da. Bence devam filmlerinde çok iyi bir etkisi olurdu onun. Çünkü dediğim gibi bu filmlere renk katan en iyi karakterlerden birkaçı zaten Randy, Dewey. Yani ben bu iki karakter için izliyorum açıkçası. İşte bu filmi sevmememin nedenlerinden birisi de bu kadar iyi bir karakteri bu kadar erken öldürmeleri bence saçma. Çoğu kişinin de o karakteri sevdiğini düşünüyorum ben. Ki sanırım aslında orada ölmeye de bilirdi ama Billy hakkında çok fazla rencide edici sözler kullandığı için Billy'nin annesi olan Nancy Loomis dayanamayıp öldürdü zaten. Hani onun da açıklamasını yapıyorlar aslında bir nevi film içinde. Niye bu kadar hızlı öldürüldü? Çünkü Nancy'yi çok sinirlendirdi falan gibisinden. Ve dümenden bir açıklama da yapıyorlar aslında filmin içinde de. Bir de burada artık e, işin bokunun çıktığı noktalar da birazcık başlamaya başlıyor. Başlamaya başlıyor cümleye bak. Ne demeye çalışıyorum? Şunu demeye çalışıyorum. İlk filmde Dewey bildiğiniz gibi bıçaklanmıştı. Dedik ki acaba öldü mü ölmedi mi falan filan. En son gösterdiler ye ölmemiş falan. Bu filmde daha da sıkıntılı bir şekilde bıçaklandı. Adamın ağzından kan falan geldi dedim. Tamam artık yani Randy ile beraber Dewey'i de harcadınız herhalde bu filmde dedim. Ağzım açık bir şekilde. Sonunda onun da yaşadığını gördük. <laughs> İşte şey diyorlar. İşte bıçak e, eski yarasından kalan dokuya isabet etmiş de o sayede kurtulmuşmuş. Yani Wes abi kusura bakma da son son dakika aklına gelmiş koymuşsun. Bak hiç kusura bakma şimdi. Biz birbirimizi kandırmayalım. Bu nasıl bir şey ya? Neyse. Ya bu e, bu filmin açıkçası imzalarından bir tanesi de bu durum. Karakterlerin hayvan gibi bıçaklanıp ölmemesi artık beni rahatsız etmiyor bu seride. Çünkü dediğim gibi bu serinin imza hareketlerinden bir tanesi oldu. Diyorum ki Scream mi izliyorsun kardeşim? Tamam, bunu kabul edeceksin artık. Bu durum var. Mesela altıncı filmde de bu durumun bokunun çıkarılmış bir olayı var. Onu da altıncı filmde konuşurum zaten. Bu filmin en kafa karıştırıcı karakterlerinden bir tanesinin Cotton Weary olduğunu düşünüyorum. Çünkü sürekli o bende bir soru işaretiydi. Ya tamam biz hadi e, Sidney'nin annesini Billy'nin ve Stu'nun öldürdüğünü biliyoruz da acaba Cotton da işin içinde olabilir mi? Yardım etmiş olabilir mi? Hani gerçekten öldürdü de gizliyor mu? Yani bu filmin katillerinden bir tanesi o olabilir mi? Yoksa gerçekten suçsuz yere mi hapse atıldı? Bunu filmdeki karakterler de Sidney'de başta olmak üzere biz de aslında bir nevi sorguluyoruz. O karakter gerçekten kafa karıştıran karakterlerden bir tanesi film içinde. Ben o yüzden Cotton karakterini de bayağı sevdim. Bu filmde bize tanıtılan bu karakteri. Tabii ki işin sonunda kendisinin aslında suçsuz olduğunu ve suçsuzluğunu ispatlamak için bu kadar çaba sarf ettiğini görüyoruz. Hani arada Sidney'i çekip bana bak falan filan diye böyle bir yakından konuşmaya çalışıyordu ya.
Sid, you okay?
Cotton.
Can we talk? Come on, Sid, you sent me to prison.
Look, Cotton, I'm sorry every day.
Olaya aslında zarar vermek değil de ben suçsuzum, suçsuz olduğumu kanıtlamak istiyorum. Bunun için de e, bilindik bir kanalda röportaj yapmamız gerekiyor diye. Gerçekten amacının bu olduğunu, yani kendisinin gerçekten suçsuz olduğunu zaten en son öğreniyoruz. Zaten Sidney en son işte yanına geliyorlar, ne oldu anlatır mısın, işte yıldız kız falan filan diyorlar. Gidin Cotton'a sorun o size anlatsın diye orada son hoşgörüsünü de yapıyor yani Cotton Weary'e karşı. Ben bu arada adamın adını söyleyemiyorum ya. Cotton Weary çok değişik bir isim değil mi? Neyse. Şu benim ilk filmde hani bahsettiğim bir Billy'nin öldükten sonra bir anda canlanması olayı var ya. Ya ona ona burada da devam etmişler. Daha da boku çıkmış ya. Mickey bildiğin kalkıyor zombi gibi üstlerine koşuyor. Mermi yağdırıyorlar <laughs> falan üzerine. Yani bildiğin komedi anasını satayım.
I don't know. They always come back.
Bu beni rahatsız eden bir durum değil çünkü bu filmin olayı bu. Yani ben bunları anlatıyorum ama rahatsız olduğum için anlatmıyorum. Bu filmin böyle olduğunu bilerek izlemek gerekiyor. Ya bazı filmleri türünün ne olduğuna, ne anlatmak istediğine dikkat ederek izlemek lazım. Yani sen şimdi tutup da bir komedi filminden derin anlamlar bekleyemezsin. Derin anlamlar beklediğin bir filmden derin anlamlar bulamazsan o zaman eleştir. Ama bu filmin öyle bir kaygısı yok. O yüzden ya işte bu kadar saçma film mi olur? Çok kötü bu film diyemezsin, anladın mı? Filmin anlatmak istediği şeyi, vermek istediği şeyi veriyor mu? Veriyorsa sıkıntı yok. Benim bakış açım bu yani. Şimdi son olarak neden filmin finalini beğenmediğimden, hatta beğenmediğim değil, ben gerçekten bu filmin finalinden nefret ediyorum. Hiç hoşuma gitmeyen bir final. Çünkü katillerden bir tanesinin Mickey olması tamam. Onda bir sıkıntı yok. Mickey zaten kendini açıkçası bence belli de ediyordu. Psikopat psikopat hareketleri vardı. Yani ilk filmdeki Billy Loomis e, karakterini bu filmde Mickey almış. Onda herhangi bir sıkıntım yok. Ancak ikinci katilin Nancy Loomis çıkması hem fiziksel olarak hem de mantıken saçma. Şimdi neden fiziksel olarak saçma? O yaştaki bir kadın bu cinayetleri işleyemez abi. Yani açık konuşalım. O yaştaki bir kadın bu cinayetleri tek başına takır takır hiç görünmeden işleyemez. O birincisi. Fiziksel yeterliliği yok. O yaşta yani elli altmış yaşında var o kadın, anladın mı? İmkanı yok. İkincisi mantıksal olarak neden saçma? Şimdi Nancy Loomis'in motivasyonu ne? Sidney sen işte geçen sene, ne bileyim iki sene önce benim oğlumu öldürdün. Ben de intikamını almaya geldim. Temel mantık bu değil mi? Aslında mantıklı geliyor. Neden? Oğlunu seven bir anne oğlunun intikamını almaya gelebilir. Sıkıntı şu. Sen madem oğlunu bu kadar seviyorsun o zaman neden <laughs> ilk başta terk ediyorsun? Hani Billy ilk filmde Sidney'e anlatıyordu ya. İşte benim babam e, annemi senin annen olan Maureen Prescott'la aldattı. İşte bunu öğrenen annem de bizi terk etti Zattı Resort falan filan. Madem sen bak Nancy kardeşim oğlunu Billy'yi bu kadar seviyorsun. Oğlum zamanında o zaman çocuğu terk edip gitmeseydin. Aradan geçmiş bilmem kaç sene çocuğu terk edip gitmişsin, umurumda değil. Birkaç sene geçiyor, tüh ya benim oğlumu öldürmüşler, gideyim de intikamını alayım mı diyorsun. Gerçekten çok saçma bir motivasyon. Yani Nancy Loomis karakteri Ghostface'ler arasında en sevmediğim karakter. Net bir şekilde en alta koyarım. Finalde onun çıkması da kötü ve third act dediğimiz bu üçüncü perde, üçüncü sahnenin geçtiği mekan da çok kötü. Orası sanırım e, tiyatro salonu gibi bir şey ve oradaki kullanılan malzemeler yapay malzemeler, plastik malzemeler. İşte Sidney bilmem taş maş düşürüyor oradan Nancy'nin üzerine. Oğlum o taş ağır değil ki. Kadın sanki üzerine böyle bir ton kaya atmışlar gibi Allah falan diyor, yuvarlanıyor, bir yerlere yatıyor. Lan kardeşim hafif o taş. Adı üzerine orası tiyatro sahnesi değil mi orası yani? Oradaki eşyalar fake. Nasıl onları Nancy'ye karşı kullanabiliyor bu kız? Ya hiç hoşuma giden bir sahne değil, anladın mı o final sahnesi? Sırf finali yüzünden bu film bittiğinde ben dedim ki bu film bok gibiydi ya dedim. Sonra biraz daha iki üç kere film izledikten sonra bir hakkını yemeyeyim dedim. Gerçekten finali dışında iyi ama finali gerçekten sıçıyor batırıyor arkadaşlar. Yani ben sevmiyorum. Evet, benim film hakkındaki genel düşüncelerim böyle. Ee, bir puan vermek istersem on üzerinden kaç veririm? on üzerinden sanırım maksimum beş falan veririm bu filme. Belki şaşıracaksınız ama altı film arasındaki en sevmediğim film belki bu olabilir. Ama onun için tabii seriyi bir baştan falan izlemem lazım. Ama en son bir liste yaptığımda en sevmediğim olarak bunu koymuştum. Ki insanlar genelde üçüncü filmi sevmezler ama ben üçüncü filmi e, bu filmden daha çok seviyorum, onu da söyleyeyim. Onu zaten zamanı gelince konuşuruz. Evet, video bu kadardı. E, bu arada e, her videoda söyleyeceğim bunu.
İstekleriniz olursa işte ya ben şu film incelemeni istiyorum falan filan diye düşünceleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ben dikkate alıyorum. Ona göre incelemeler çekebilirim. Bir de sürekli toplulukta da bahsettiğim gibi şu aralar meşgulüm. O yüzden çok fazla video çekemiyorum. Ama yazın seri videolar gelecek yani, onun sözünü vereyim. Umarım. <laughs> Opsiyonel. Hadi kendinize iyi bakın.